Merhaba. Geçtiğimiz hafta Selahattin Demirtaş'ın Ruşen Çakır ile yaptığı röportaj çok konuşuldu. Bu röportajda en çok dikkat çeken kısım Demirtaş'ın İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener'e uzattığı zeytin dalıydı. Akşener'in verdiği cevap da aynı oranda ilginçti bana sorarsanız. Anadolu kültüründe kan davalıların bile birbirlerine misafirliğe gittiği zaman hoş karşılandığını, buyur edildiğini ve ikramlarda bulunulduğunu söyledi. Bu tabii hiç kimseyi memnun etmeyen bir açıklamaydı. Özellikle liberal çevrelerde, demokrat çevrelerde ve Kürt siyasetiyle ilgilenen çevrelerde, Kürt siyasetçiler arasında bazı tepkilere sebep oldu. Bunun sebebi Akşener'in Demirtaş'la olan ilişkisini kan davası olarak nitelendirmesi. Hatta Kürtler ve Türkler arasındaki meselenin de benzer bir gerilim içerdiğini ima etmesiydi. Öte taraftan hükümet tarafı da bundan rahatsız oldu. Çünkü nihayetinde her ne kadar kan davası olarak nitelendirse de müzakere kapısının açık bırakıldığını düşünüyorlar. Akşamları televizyonlarda gazeteci mi, akademisyen mi yoksa siyasetçi mi olduğunu anlamadığımız aslında hiçbirisi olan insanlar birkaç gündür bunu tartışıyor. Elbette ki Meral Akşener'in Selahattin Demirtaş'la ilişkisini yani kendi evi dışındaki misafirlik konsepti dışındaki ilişkisini kan davası gibi büyük bir nefret üzerine kurguladığını düşünmüyorum. Sadece kan davasını iki insan arasında oluşabilecek en kötü durum olarak nitelendiriyor. En kötü durumda bile müzakerenin ve oturup belirli kurallar dahilinde konuşmanın mümkün olabildiğini ima ediyor. Sanıyorum hükümet tarafını tedirgin eden de bu. Peki Demirtaş niçin böyle bir açıklama yaptı? Meral Akşener niçin böyle bir açıklama yaptı? Bunların aslında mevcut iktidar muhalefet denklemi açısından önemine bunları konuşmak gerekiyor. Ben bir süredir Selahattin Demirtaş'ın mahkemede yaptığı savunmaları ve medyada yayınladığı metinleri okuyorum. Ve Demirtaş'ın aslında bir dönüşüm geçirdiğini, Türkiye'nin meselelerine dair yeni bir teşhis yaptığı kanaatindeyim. Bu teşhis de Kürt sorunu bağlamında yıllardır kullandığımız beylik lafların artık o kadar çok kullanılıyor ki bu laflar bir anlamda kendi içeriklerini de tüketiyor. Bu beylik lafların dışında bir şeyler söylediği üzerine. Demirtaş öncelikli olarak 15 Temmuz'dan sonra Türkiye'de devletin keyfi yönetildiğini, modern devlet unsurlarını kaybettiğini, kurumsal yapısını kaybettiğini, bu yapısının aşındığını iddia ediyor. Ve öncelikli olarak demokratik prensiplere sahip bir devletin olabilmesi için bir devletin olması gerektiği argümanını ima ediyor. Bu aslında çok basitmiş gibi gözükse de çok devrimci bir düşünce bana sorarsanız zira kişisel inisiyatif ile demokratikleşeceğini düşünen bir aydın güruhu oldu Türkiye'de. Yani ülkenin kişisel inisiyatif ile kanunları belirli ölçüde esneterek demokratikleşmesine ses etmeyen bir aydınlar güruhu oldu. Bu insanların yaşadıkları asıl şok kişisel inisiyatif ile kanunların yine esnetilmesi fakat otoriter bir şekilde yorumlanmasıydı veya milliyetçi bir şekilde yorumlanmasıydı. Yani daha düz bir ifadeyle söylersek Tayyip Ta Erdoğan'ın kendi kişisel karizmasını Türkiye Cumhuriyeti kanunlarını özgürlük lehine esnetmesine e, itiraz etmeyen insanlar. yine Sayın Erdoğan'ın, kendi kişisel karizmasını veya kendi kişisel siyasi ağırlığını Türkiye Cumhuriyeti kanunlarını milliyetçi, güvenlikçi ya da daha otoriter bir yönde esnetmesinin şokunu yaşadılar. Dolayısıyla burada kişilere bağlı bir demokratikleşme, kişilere bağlı bir barış, kişilere bağlı bir özgürlük sürecinden ziyade kanunlarla daha yavaş fakat daha sağlam ilerleyen bir modele geçiş yapmak icap ediyor. Özellikle 15 Temmuz sonrasında bizim gördüğümüz devletin kendi yasal çerçevesi içerisinde bile hareket etmediği, Türkiye Cumhuriyeti Devleti kanunlarının esnetildiği ve kişilerin güç ilişkilerinin ya da sosyal medya tepkilerinin ya da kamuoyunda uyanan herhangi bir tepkinin karar alma süreçlerine doğrudan etki ettiği ve bunun da öngörülemez, tahmin edilemez bir devlet yarattığı. O yüzden bir muhalif hareket, demokratikleşmeden bahsettiği zaman aslında Adalet ve Kalkınma Partisi'ne ve onun iktidar ortaklarına devletmiş gibi bir paye veriyor. Halbuki Adalet ve Kalkınma Partisi ve iktidar ortakları devlet kurumsallığının dışında hareket ediyorlar. Milliyetçilik ile devletçiliğin birbiriyle aynı şeyler olduğunu zanneden büyük bir insan topluluğu var. Halbuki milliyetçilik ile devletçilik aynı şey değildir. Devletçilik, milliyetçiliğin murad ettiği millet tasavvurunun dışında her vatandaşına eşit davranma zorunluluğu olan bir felsefedir. Yani devletten bizim beklediğimiz kendi kanunlarının emrinde olması, kişilerin emrinde olmaması, herhangi bir ideolojinin emrinde olmamasıdır. Dolayısıyla devlet milliyetçi olmak zorunda değildir. Devletin varlığı çoğu zamanda, onu da söylemek gerekiyor, milliyetçilerin hayal ettiği millet tanımının dışındadır. Çünkü milliyetçiler belirli prensipler, belirli ideolojik ön kabuller ya da belirli yaklaşımları benimsemeyen insanların milletin dışına atmak, vatandaşlık haklarından mahrum etmek isteyebilirler. Halbuki devletçiliğin böyle bir yaklaşımı yoktur. Devletçilik milliyetçi olsalar da olmasalar da bir cumhuriyet vatandaşına haklarını bahşetmek, korumak ve ondan belirli sorumluluklar bekler. O yüzden Türkiye'nin temel soruna dair Demirtaş'ın yaptığı teşhis Türkiye'nin demokratikleşememesi değil ki bu doğrudur. Türkiye demokratik bir ülke olarak kabul edilmez. Ancak temel mesele demokratikleşememe değil, Türkiye'de devlet kurumsallığının eksikliğidir. Devlet kurumsallığının eksikliği ise kişisel ve e, keyfi idareyi meşrulaştırır. E, daha doğrusu doğrudan ifade etmek gerekirse Adalet ve Kalkınma Partisi'nin siyasi ikbaline göre değişen kanunlar ortaya çıkar. Bu da kanunun aslında Cumhuriyet kanunu değil Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kanunu olduğu anlamına gelir. Demirtaş'ın yaptığı te teşhis e, muhalefetin öncelikli talebinin kurumsal bir devlet kurulması... Yanın, e, kurulmasından yana olması bu aslında gayet önemli ve muhalefetin diğer aktörlerinin tespitleriyle de örtüşen bir noktaya işaret ediyor. Ve diyaloğun oluşması için bence yeteri kadar önemli bir argüman. Yani keyfiyetten, şahsileşmiş bürokrasiden ve e, dönemsel olarak değişen, dönüşen politika yapıcılığından daha kurumsal, daha öngörülebilir bir devlet talebi aslında Cumhuriyet Halk Partisi'nin de, İyi Parti'nin de yeni kurulan AKP'den kopan partilerin de talebi. Aslında muhalefetin genel talebi. Bu çok soyut bir talep değil. Yani hayatınızın pratik noktalarına da temas edebilir. Mesela bir kamudaki iş pozisyonuna başvurduğunuz zaman eğer sizden beklenen Adalet ve Kalkınma Partisi veya Milliyetçi Hareket Partisi il teşkilatlarından bir belge getirmekse bu asıl vatandaşların, vatandaşlık haklarına sahip olan insanların bu parti temsilcileri olduğunu, diğer partilere üye olan veya herhangi bir partiye üye olmayan birisinin vatandaşlık haklarını kullanamadığını gösterir. Dolayısıyla hayatımızın her alanında biz aynı kanunun farklı uygulamalarına rastlıyoruz. Mesela düğün tartışmasında da bunu gördük. Sıradan bir insansanız korona zamanında düğün yapmanız yasak. Fakat eğer AK Parti milletvekiliyseniz 1500-2000 kişilik bir düğün yapabiliyorsunuz. Eğer kanun kişilere göre, kişilerin siyasi angajmanına göre farklılık arz ediyorsa bu artık bir cumhuriyet kanunu olmaktan çıkıyor. Bir Adalet ve Kalkınma Partisi ya da Milliyetçi Hareket Partisi kanunu olmaya başlıyor. Ve devlet kurumsallığı dediğimiz şey ortadan kalkıyor. Selahattin Demirtaş'ın yaptığı teşhis bence bu ve bu teşhisle birlikte aslında diyalog kapısının aralandığını görüyoruz biz. Yani Kürt sorunu üzerinden, Kürt sorununu öncülleyerek muhalefetin diğer aktörleriyle konuşmaya çalışan bir politikacıdan ziyade Türkiye'nin temel meselelerini konuşarak muhalefetle ortaklaşmaya çalışan bir e, siyasetçi portresi görüyoruz. Bu ortaklaşma projesi de diğer partilerin itiraz edemeyeceği kadar merkez bir kavramı işaret ediyor devletin kurumsallaşması. Bununla birlikte müzakere kavramını da Sayın Demirtaş çok önemsiyor. Dolayısıyla bu müzakere kavramının kendisine yaptığı bir vurgu var. Müzakere kavramının sonucunda ulaşılacak noktadan ziyade, müzakere edebilme yeteneği ya da müzakerecilerin kendisini güvende hissedebilme durumu Demirtaş için çok önemli. Bu da aslında merkez bir kavram, merkez siyasete özgü bir kavram. Müzakere'nin devam etmesi gerekiyor. Radikalizm dediğimiz şey insanların sahip oldukları prensipleri tavizsiz bir şekilde müzakereye kapalı tutmalarıdır. Ancak müzakerenin devamı üzerine bir politika ortaya koyduğunuz zaman artık radikalleşmekten uzaklaşıyorsunuz, daha merkeze geliyorsunuz. Üçüncüsü de açık söylemek gerekirse, Selahattin Demirtaş'ın aslında son 5 yıldır yapmaya çalıştığı bir, nasıl ifade edeceğimi bilmiyorum. Fakat bireyi cemaatlerinden koparıp onun modern sorunlarıyla ilgilenme politikası. Bu şu demek, bir Kürt gencinin İstanbul'da yaşadığı hayat aslında ekonomik zorluklarla dolu. Yine aynı şekilde bir Alevi gencinin yaşadığı hayat zorluklarla dolu. Sınıfsal olarak çok avantajlı doğmayan birisinin büyük şehirlerde yaşadığı hayat büyük sıkıntılarla dolu. Dolayısıyla toplumda ezilmişler ve ötekileştirilmişler sadece Kürtler değil. Yani etnik aidiyete sahip olanlar Türkiye'de birçok zorluk yaşıyorlar fakat onlardan ibaret değil. Onlarla beraber mezhepsel azınlıklar, cinsel yöneliminden dolayı tutunamayanlar ya da avantajsız hayata başladığı için mevcut ekonomik düzenden çok memnun olmayan insanlar büyük bir kitleyi teşkil ediyor. Ve bu insanlarla birebir konuşma yeteneği Selahattin Demirtaş'ta var. Dolayısıyla bu onu Kürt siyasi hareketinin Kürt Muhalif Hareketi'nin lideri olmaktan çıkartıyor, insanlarla cemaat aidiyetlerini bypass ederek konuşabilen, mütevazi, tekil bireylerle konuşabilen bir lidere dönüştürüyor. Bu da aslında yine merkez siyasetin önemli kavramlarından bir tanesi. Tayyip Bey'in, Devlet Bey'in çok sevmediği kavramlar bunlar. Çünkü Türkiye'yi kataloglayarak, cemaatleş, cemaatleri ayırarak onların elitleriyle müzakere etmeyi seven bir anlayış var. 70'lerin sokak hareketlerinden gelen, 70'ler sokaklarında siyasallaşan, o yıllarda mücadele vermiş ve 2020'ler Türkiye'sinde halen daha siyaset sahnesinde olan insanlarda. Dolayısıyla Demirtaş o cemaatleri baypas ederek bireylerle birebir konuşma eğilimine sahip bir politikacı. Şimdi bu ilkelerin herhangi bir tanesi ne Kemal Kılıçdaroğlu'nun ne de Meral Akşener'in itiraz ettiği ilkeler. Burada temel sorun Selahattin Demirtaş'ın toplumda yaratılan imgesi, imajı çok sakıncalı ve çok anormal tanımlanan bir Demirtaş imajı var. 2015 senesinde seçimlere girmiş ve %13 almış bir siyasi partinin lideri aslında. İki kere Cumhurbaşkanı adayı olmuş bir, bir politikacı. Fakat son zamanlarda özellikle hükümet yanlısı medyada Selahattin Demirtaş'ın bütün Kürt meselesinde yaşanan şiddetin tek sorumlusuymuş gibi sunulması gibi bir eğilim var. Dolayısıyla bu onun bahsettiği ilkelerin, onun temsil ettiği siyasi pozisyonun, yani merkez politikaya katkı yapabilecek pozisyonun aslında ortadan kaldırılmasına yönelik bir hamle. Hükümet yanlılarının da bana sorarsanız Sayın Akşener'in cevabından bu kadar panik olmalarının sebebi de bu. Çünkü Selahattin Demirtaş muhalefetin diğer aktörleriyle e, diyaloğa girdiği zaman ve bu diyalog e, onları da rahat ettirecek yani Kılıçdaroğlu'nu ve Akşener'i de rahat ettirecek kadar e, objektif ilkeler üzerine kurulduğu zaman aslında e, muhalefetin e, seçimlere dair kabusu gerçek olacak. Çünkü Demirtaş Kürt sorunu veya demokratikleşme gibi muhalefeti birbirinden ayrıştıracak e, öncül koşullarla gitmiyor. Tam tersine bütün muhalefeti bir araya getirebilecek koşullar ortaya sunuyor. Ve bu bir ittifak projesine dönüşebilir. Bunu söylemek gerekiyor. E, İyi Parti'nin e, milliyetçi tavrı hükümetin tek güvencesi. Zaten e, Sayın Devlet Bahçeli'nin ve Sayın Tayyip, Tayyip, Tayyip Erdoğan'ın e, Meral Akşener'i ittifakı davet etmesinin bence sebebi de bu. İyi Parti'nin e, bu e, koalisyonun. Yani muhalif koalisyonun bir parçası olmasından oldukça çekiniyorlar. Ancak İyi Parti çok enteresan bir seçmen tabanına sahip ve aslında politikacı figürü olarak da tek bir ideolojiyle tanımlanamayacak bir parti. Merkez sağ özellikler barındıran, aslında teknokrat üyeleri olan ve teknokratik bir bilgiye kendisini yaslamaya çalışan bir parti. Sayın Akşener merkez sağda siyaset yapmış bir. Politikacı, Türk sağının bütün fraksiyonlarını iyi bilen, orada network'ü olan ve Türk Savunumun politikacılarının neyi Murad ettiğini de iyi kavrayabilmiş bir politikacı. Dolayısıyla parti içerisindeki dengelerini de çok iyi, iyi kurabiliyor. Bu şu demek: Herhangi bir ihtiyaç durumunda iyi parti merkez dilden konuşabilecek politikacılara sahip ve onları ön plana çıkartabilir. Benim dolayısıyla Selahattin Demirtaş'ın açıklamaları ve buna gelen tepkilerden anladığım bir arayış sürecinin başlamış olduğu ve arayış sürecinin kendisinin aslında iyi ya da kötü bir sonuca ulaşabileceği. Burada tabii hükümet muhalefet grupları içerisindeki bazı politikacıları muhtemelen öne çıkartacak. Çünkü siyaset çok idealist bir şekilde ilerlemiyor. Her politikacı iyi ya da kötü kendisine çalışmak ister ve mevcut durumdan kendisine paye çıkartmak isteyen, kendisine taban yaratmak isteyen, daha popüler olmak isteyen her partiden siyasetçiler olacak. CHP'den de, İyi Parti'den de, HDP'den de. Bunları aşabilmek için kamuoyunun partilerin liderlerine, onların reaksiyonlarına odaklanmalarını tavsiye ederim. Çünkü siyaset özellikle sosyal medyanın bu derece yaygın olduğu, dolayısıyla medya filtrelerinin pek olmadığı zamanlarda çok kolay yapılabilen bir şey. Herhangi bir figür gündem'i değiştirebilecek açıklama yapabiliyor. Bunların da gücünü aldığı ya insanların ona gösterdiği ilgi. O yüzden hani bu arayış süreci içerisinde muhalif aktörlerin temsil yeteneği en güçlü olanlarına bakmak çok fazla siyasi olarak muhalif uyumu bozabilecek aktörlerin, daha mikro aktörlerin tepkilerini çok fazla ciddiye almamak gerekiyor. Yani kısaca söylemem gerekirse Akşener'in, Kılıçdaroğlu'nun ve Demirtaş'ın dışındaki aktörlerin tepkileri dikkate alınırken daha fazla düşünülmeli. Özellikle daha önceki programlarda söylediğimiz hükümetin kurduğu tartışma ekseni, hükümetin önerdiği tartışma konularının amacı o tartışmanın, kamunun, kolektif iyiliğine bir katkıda bulunması değil adalet ve kalkınma partisinin iktidarına hizmet etmesi olduğu gerçeği akıldan çıkartılmamalı. Bu haftalık bu kadar çok teşekkürler.